Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Son sözü baştan söylemekte yarar var. Yani İstanbul'da bugün 2 Haziran 2025 günü başlayacak olan, yeniden yapılacak olan ikinci tur görüşmelerinde, yani Rusya-Ukrayna müzakerelerinin hemen öncesinde Ukrayna'nın 18 aylık bir hazırlıktan sonra ülkenin sınırdan 4500 kilometre ötesindeki dev Rus hava üslerini çatır çatır vurması Rusya açısından büyük bir çöküştür. Ve Rusya'nın en güvendiği konu, en güvendiği konunun çöküşüdür. Nedir o en güvendiği konu? Rusya büyük bir devlet, büyük bir coğrafya, çok büyük. 144 milyon insana göre çok büyük bir yer. Ve onun getirdiği bir rahatlık var Rusya'da. Diyor ki, benim iç güvenliğim P. Dünyada hiçbir devlet benim iç güvenliğimi sağladığım gibi sağlayamaz. Ben çünkü çok geniş bir coğrafyaya hakimim. Buraya sızanı, mızanı, şunu yapanı, bunu yapanı daha başlangıçta yok ederim diyor. Doğru mu? Doğru. Bugüne kadar bu iş işlemiş mi? Sovyetler Birliği'nde daha iyi işliyordu. Rusya Federasyonu'nda biraz iş yalap şalap işliyor ama işliyor idi. Ama Kuzey Kutup Dairesi'nden Sibirya'ya bilmem nereye kadar 4-7 yerde öyle deniliyor. 4 de diyen var. Öyle büyük bir saldırıyla karşılaştılar ki efsane çöktü. Efsane çöktü. Yani şimdi Avrupalılar biraz daha rahatlardır. Çünkü şöyle düşünmeye başlamışlardır. Arkadaş, bu Rusya dediğin devlet yani konvansiyonel anlamda bizim muhatabımız değilmiş demek ki demeye başlamışlardır. Çünkü gerçekten 4 ayrı havalimanına 3 yıllık savaşın sonucunda 18 aylık bir hazırlanmayla örümcek ağı adı altında şimdi ne oluyor? Lojistik bir deha var. Dronları Rusya'nın içine sokuyorsun. Bunlar kabinlerin içinde. Kabinlerin üstü tahta kapak. Uzaktan kumandayla o kapaklar atıyor. O uzaktan kumandayla o dronlar havalanıyor kamyonların arkasından. Ve gidiyor hiç bekleyemeyen bir yerde, hiç beklenmeyen bir yerde Rusya'nın Ağır bombardıman ve stratejik saldırı uçaklarını yok ediyor. İfade edilene göre 40 ama 117 drone kullanılmış, daha fazla sayıda uçak ve toplam 7 milyar dolarlık bir yıkımla karşılaştı. Savaşın başından bu yana Avrasyacıların Palyaço diye adlandırdıkları eski televizyon yıldızı bugünkü Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski bu harekatı karargahta bizzat kendi yönetmiş. Böyle bir palyaço gördünüz mü hayatınızda? Palyaçoluk da ayrıca çok zor bir meslektir. Aşağılamam. Sakın. Palyaçoluk her zaman filmleri de vardır. Çok zor bir iştir. Çocukları güldüreceksin. Kolay iş mi? Hadi güldür bakalım bir çocuğu. Çocuk böyle bakar sana. O yüzden aşağılamadan söylüyorum onların ifadesiyle. Hadi buyurun böyle bir palyaço. Diyor ki, kendi açıkladı. Planlama, organizasyon, tüm detaylar bütün mükemmel bir şekilde hazırlanmıştı. Kesinlikle bunun tamamen benzersiz bir operasyon olduğunu söyleyebilirim. Ukrayna'nın Rusya'daki operasyon ofisinin bölgelerinden birinde FSB ofisinin hemen yanındaydık diyor. Düşünsenize, Rus istihbaratının yanında o ekip dronları takip ediyor. Operasyonda toplam 117 drone kullanıldı ve buna karşılık gelen sayıda drone operatörü çalışıyordu. Havaalanlarındaki stratejik seyir füzesi taşıyıcılarının %34'ü vuruldu. Yani Rusya'nın cumartesi günü var olan stratejik saldırı uçaklarının artık 3'te 1'i yok. 3'te 2'si kaldı. Halkımız farklı Rus bölgelerinde 3 zaman diliminde faaliyet gösteriyordu ve halkımız operasyon arifesinde Rusya topraklarından çekildi ve şimdi güvendeler, bize yardım edenler diyor. Demek ki içeriden, Rusya'nın içinden inanılmaz bir destek almışlar. İnanılmaz bir destek almışlar. Ve sonra açıklamalar var. Diyorlar ki boş yere adam falan tutuklamaya çalışmayın. Biz hepsini çektik. Operasyonları yapanların hepsi geldi buraya. Eğer tutuklarsanız bu sadece propaganda amaçlı bir tutuklama olacaktır diyorlar.
Ve üst üste yığılmış düzinelerce kısa menzilli quadrocopter drone'u gösteriyor videolar. Bir kamyonun arkasında eşleşen barakaların çatı panellerinin yerde yattığı ve en az iki drone'un barakaların tepesinde uçarak uzaklaştığı da gözüküyor. Yani inanılmaz bir operasyon oldu bu. Dünya savaş tarihine geçti. Rusya'nın güvenlik servisleriyle bağlantıları bulunan Telegram kanalı Mesh, Sibirya'nın Irkutsk bölgesinde bazı adamların insansız hava araçlarının kalkışını önlemek amacıyla bir kamyona tırmandıklarını gösteren görüntü görmüş insanlar orada, Ruslardı. Murmansk bölgesinde Olenegorsk'ta yanan hava üssünde çekilen bir klipte arka planda birkaç bombardıman uçağı yanarken bir Rus askerinin, gördüm o videoyu, burası berbat durumda dediği bir görülüyor. Rusya Savunma Bakanlığı Murmansk ve Irkutsk bölgelerindeki saldırıda askeri uçaklarından bir kısmının tahrip olduğunu kabul etmiş. Ve bu yönden baktığınız zaman inanılmaz bir <coughs> başarıyla karşı karşıyayız. Tabii Rusya'nın 478 drone'la karşı saldırı gerçekleştirmesi dün akşam Kiev, Harkov, Zaporijya, her yerde siviller de öldü. Kremlin'in çok öfkelendiğini göstermesi bakımından önemli. Şimdi Avrupa'da tartışılan konu, bu böyle devam ederse iki şey olabilir mi? Nedir iki şey? Bir, Marco Rubio ile Sergey Lavrov hemen telefonda görüşmüşler. Benim anladığım kadarıyla Amerikalılar Zelenski'nin bu yaptığı işten hiç memnun değiller. Ya hayat böyledir. Hayat böyle. Demek ki jeopolitik dediğimiz şey kağıt üstünde planlananın ötesinde bir takım şeylere de lazım. Neyse, bu çerçevede baktığınız zaman gerçek anlamıyla bir Amerikan-Rus mutabakatı sağlanabilir mi? Ve Trump tam da müzakerelerden az önce veya hemen sonra, arkadaş ben bu Ukrayna işinden çekiliyorum. Zelenski sen de bardağı taşırdın. Git bundan sonra ne kadar silah alacaksan çok güvendiğin Avrupalılardan al der mi? Diyebilir. Diyebilir. Hiç şey değil. İki, Amerika Birleşik Devletleri'nin alandan çekilmesinden sonra nükleer güvenlik şemsiyesinin azalmasıyla beraber Rusya Ukrayna'dan nükleer bir taktik saldırıyla intikam alabilir mi?
%50, %50. Bakın %49 bile demiyorum. %50, %50'dir bu. Yapabilir. Çünkü artık kendi görüntüsünün ne hale geldiğini, ya bu bizim bildiğimiz Rusya değilmiş diye herkesin konuştuğunu çok net anlamış gözüküyor. Hoşça kalın.